Öncelikle hoş geldiniz. Teşekkür ediyorum. Bilindiği gibi her ülkenin gençlerinde olduğu gibi bizim gençlerimiz de ülkemizin ve geleceğimizin teminatıdır. Bunların güzel bir eğitim, öğretim alarak güzel bir yüksek öğrenimini tamamlayıp hayata atılması bizim için çok önemli, çok değerli, çok kıymetli. O açıdan mezun olan öğrencilerimize daha çok böyle çalışamaya imkanı olmayan öğrencilerimize buralarda imkan sunuyoruz. Geçen yıl ki çalışmalarımız sonucunda 100 tane öğrencimizi yüksek öğretime yerleştirdik. Bu yılda yine 200'ün üzerinde öğrencimiz burada kurs görüyor. Burada bütün hizmetler kamu hizmeti, parasızdır ve öğretmenlerimiz, akıllı tahtalarımız, internetimiz, yazılı kaynaklarımızın tamamı bakanlığımız tarafından karşılanmakta. Bu anlamda Cumhurbaşkanlığımıza ve bakanlığımıza da şükranlarımızı arz ediyoruz. Bu gençlerimizin hedeflerine ulaşabilmeleri için, ideallerine ulaşabilmeleri için bu imkanları biz kendilerine götürüyoruz ki gençlerimiz işsiz kalmasın, eğitimsiz kalmasın ve yüksek öğrenimini tamamlamış olsunlar, hayata atılmış olsunlar. Buradan şu çağrıyı da yapmış olalım. Burada kurslarımız bedava, para alınmıyor. Eğer duymayan, bilmeyen gençlerimiz varsa kayıtlarımız hala devam ediyor. Buraya Halk Eğitim Merkezi Müdürlüğümüz aracılığıyla müracaat edip kayıtlarını yaptırıp buradaki hizmetlerden faydalanabilirler. Önemli olan buralardan gelip faydalanabilmeleri diye düşünüyoruz.
Peki, bu hizmetler için teşekkür ediyoruz hem Halk Eğitimi hem Milli Eğitim Müdürlüğümüz efendim. Bugünkü programınız çerçevesinde aynı zamanda köy programlarınız da var. Onlardan da biraz bahseder misiniz müdürüm?
Yine Sayın Bakanımızın başlatmış olduğu köy yaşam merkezleri kuruldu Türkiye genelinde. Bizim ilçemizde de bir okulumuzda şu an köy yaşam merkezi kuruldu. İki tanesini de açmak için çalışmalarımız devam ediyor. Dikilitaş köyümüzde köy yaşam merkezimiz var. Orada halk eğitim kurslarımız var ve muhtarlığımızın etkinliklerinin faydalandığı bir alana çevirdik okulumuzu. Bakımını, onarımını yaptık bakanlığımızın gönderdiği ödeneklerle. Şu an orada kurslarımız devam ediyor. Orayı ziyaret edeceğiz. Akşam yine saat 18 civarında bizim halk oyunları kursumuz var. Orayı ziyaret edeceğiz. Halk Eğitim Merkezimiz ve Milli Eğitim Müdürlüğümüz çalışıyor. Teşekkür ediyoruz.
Eğitim hayatında da tüm öğrencilerimize sizlere başarılar dileriz.
Biz de teşekkür ediyoruz. Ayrıca şunu da söyleyelim. Öğrencilerimizin hedeflerine ulaşması bizi çok memnun edecektir. Biraz önce sınıflara girdiğimizde de söyledik.
Hedefi olmayan, hedefi belli olmayan yelkenliğe hiçbir rüzgar yardımcı olamayacağı gibi çalışmayanlara da başarı tesadüfi değildir. İnsanlara çalışmalarının karşılığı vardır dedik öğrencilerimize, kardeşlerimize. Ortam güzel, imkanlar yeterli. Arkadaşlarımızdan çalışmalarını şurada 6 ay 7 aylık sürede güzel bir emek sarf etmelerini temenni ediyoruz. Ve peşinden de sınav sonuçları açıklandığında hep beraber gülüp hep beraber mutlu olmak istiyoruz. 200 tane öğrencimizin tamamını üniversiteye göndermek istiyoruz. Peki, teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz hocam.
Nasıl gidiyor gençler kursunuz? Güzel gidiyor değil mi? Bir eksiğimiz, gediğimiz var mı? İhtiyacımız. Öğretmenimiz var, materyallerimiz geldi değil mi? Sıra neydi? Geriye ne kalıyor? Helva yapmak için çalışmak kalıyor değil mi? Evet. Binamızla, öğretmenlerimizle, ders materyallerimizle hizmetinizdeyiz. Sizleri yüksek öğrenime taşımak için arkadaşlar elimizden geleni yapıyoruz. Siz de yapıyorsunuz. Geçen yılda buradaki arkadaşların birçoğu yerleştiler değil mi? Evet. Arkadaşlar, var mı bir eksiğimiz, sıkıntımız? Yok. Yardımcı kaynaklarımıza yeteri kadar ulaşabiliyoruz. Elimizde var. Öğretmenlerimiz, ortam, pek bir sıkıntı gözükmüyor. Siz istediğiniz müddetçe daha güzelleri gelecek. Önemli olan sizin devam etmeniz, sizin işi ciddiye almanız, bizim biraz daha ortamı ya da işte bu anlamdaki ihtiyaçları karşılama noktasında.
Zeynep'le Seda'nın zili aynıdır. Bunu da söyledik. Kerem Seda'ya göre sıfırdır. Zaten zıt.
Evet gençler, günaydın, hayırlı sabahlar. Nasılsınız bakalım? Dersimiz ne?
Fizik hocam.
Fizik, sayısal değil mi burası?
Evet, sayısal.
Sayısal fizik. Ortam güzel. Şu an olması gereken birçok şeyi görüyoruz sınıfımızda. Altyapı olarak arkadaşlar biz Halk Eğitim Merkezi Müdürlüğümüz olarak elimizden geleni yaptık. Geçen yıl akıllı tahtalarımız yoktu. Bu sene akıllı tahtalar da getirdik. Burada Bünyamin Bey'e özellikle teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ederiz hocam. Sizin desteğiniz olmasa biraz zordu yani.
Konuyla yakından ilgilendi. Fazla yerlerdeki tahtaları bulduk, buraya getirdik, hizmetinize sunduk ki öğrencilerimiz ya da işte üniversite adaylarımız faydalansınlar ve amaçlarına ulaşmak için bir yardımımız dokunsun diye. Sayısaldan sınava gireceksiniz değil mi?
Mühendislik istiyorum hocam.
Mühendislik istiyorsun. Hangi mühendislik istiyorsun? Mühendisliği istiyorsun.
Bilgisayar.
Bilgisayar mühendisliği istiyorsun. Var mı başka hedefini paylaşmak isteyen?
Ankara hemşirelik istiyorum.
Hemşirelik, evet. Sağlık üzerine.
Bizleri ziyaret ettiğiniz için çok teşekkür ederiz. Aynı zamanda gerek öğretmen kadrolarınız, gerek Halk Eğitim Müdürlüğü'nün yapmış olduğu çalışmaları takdire şayan buluyor. Devamını temenni ediyoruz. Herhangi bir sıkıntımız olduğu zaman gerek Harun hocamız, gerek diğer öğretmenlerimiz bize elinden geleni yapıyor. Hepsine de çok teşekkür ediyorum.
Siz istedikçe Halk Eğitim Müdürlüğümüz, Milli Eğitim Müdürlüğümüz, öğretmenlerimiz hep hizmetinizde olacak, okullarımız arkadaşlar. Bu arada tabii ki Halk Eğitim Müdürlüğümüzün emeği çok fazla. Bizzat birebir sahada onlar koşturuyorlar. Huzurunuzda Halk Eğitim Müdürümüze, müdür yardımcımıza, öğretmenlerimize, rehber öğretmenlerimize, tüm idarecilerimize teşekkür ediyoruz.
Öncelikle ilginizden, alakanızdan dolayı teşekkür ederim. Gerçekten çok ilgileniyorsunuz. Ortamlardan çok memnunuz. Öğretmenlerimiz bizimle çok iyi ilgileniyorlar. Gerek rehberlik olsun, gerek diğer işlemler olsun çok iyiler. Harun hocamız da çok ilgileniyor. Bu kadar. Teşekkür ederim.
Hocam yok, pek bir eksiğimiz yok aslında. Hani çok şükür hocalarımız sağ olsun her derste yardımcı oluyor. Yani sorumuz oluyor veya işte bir sıkıntımız oluyor, hocalar çok sağ olsun destek çıkıyor. Ya bir internet sıkıntısı çekiyorduk. Onu da çok şükür hallettik. Onun haricinde ben geçen sene de geliyordum buraya. Hiçbir sıkıntımız yoktu yani. Tekrardan denemek için geldim. Dediğiniz gibi çare biziz yani. İçimizde olan şey yani. Halletmemiz için diğer hocalarımız değil aslında. Hocalardan yardım alıyoruz ama bizim de çalışmamız gerek tabii ki. Bunun açısından.
İsmim Abdullah Çetin. 1945 doğumluyum. Köyün Dikilitaş Köyü'nün muhtarıyım. Aynı zamanda buraya okulumuza bu şeyi açtığınız için hepinize teşekkür ederim. Memnun olduk. İnşallah ana sınıfımızı da açarız. İnşallah okulumuzun birinci sınıfı, ikinci, üçüncü sınıfını da açarız. O zaman biz sizlere daha fazla minnettar kalırız. Şimdi de çok teşekkür ediyoruz yaptığınız şeyden dolayı. Teşekkür ederim.
Evet, geçen dönem Sayın Bakanımızın öncülüğünde kapalı okullarımızın hayata geçirilmesi, bayrağımızın dalgalanması, köydeki vatandaşlarımızın çok amaçlı faydalanması için böyle bir proje geliştirildi. Bizim de ayakta olan, sağlam olan, bu anlamda birçok köydeki okulumuza rağmen burada hiçbir şey eksilmemiş, yerinde duruyor. Burayı böyle bulunca bu anlamda muhtarımıza da teşekkür ediyoruz tabii.
Ben de teşekkür ederim.
Burayı köy yaşam merkezi olarak açalım istedik. Açtık. Ve şu an İki tane ayrı kursumuz devam ediyor. Ayrıca bakanlığımıza önerdik. Resmi yazımızla müracaat ettik. Onayımız gelince buraya ana okulumuzu da, ana sınıfımızı da açacağız. Ve çok amaçlı olarak burası devam edecek. Hem muhtarlık faaliyetleri, hem köyün ortak faaliyetleri, hem halk eğitim kursları, yazları Kur'an kursları gibi birçok amaçlı olarak burada kullanılacak. Bakanlığımızın gönderdiği ödeneklere bakım onarımızı şöyle tekrar bir elden geçirdik. İhtiyaçları büyük oranda tamamladık. Gayet güzel bir ortam var gördüğünüz gibi. Katılım da çok güzel. Dikilitaş köyümüzün sakinleri de bu olayı kabullendiler, sahiplendiler. Bu anlamda onlara da teşekkür ediyoruz. Ufak tefek problemler olursa da yine de biz yardımcı olmaya çalışacağız. Önemli olan katılım olsun, öğrenme olsun, üretim olsun diyoruz. Teşekkür ediyorum.
Gerek yok buna ya. Bence verdiğimiz sıfatla gerek yok. Şimdi de oradan 3 tane cam aldım. Doktora getirdim.
Doktora da gerek yok.
Gerek yok.
Gerekirse.